Merhabalar, Hanımların Mutlu Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık yeşil erik nasıl saklarız, kış ortasında nasıl kütür kütür ekşi ekşi yeşil eriklerimiz olur, onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hem de yine geçen yıl yapmış olduğum erikleri açıp göstereceğim. Nasıl kütür kütür ekşi olduğunu sizlerle paylaşacağım. Garanti sonuç olduğunu sizler de kendi gözlerinizle göreceksiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum ve videoma geçiyorum.
Bugün sizlere kışlık yeşil erik nasıl saklarız onu göstermek istiyorum. Hem yapılışını göstereceğim daha önce izlemeyenler için, hem de son halini paylaşacağım arkadaşlar. Bu bir yıl sonraki hali gördüğünüz gibi taze eriklerimi daha yeni ağaçtan topladım. Bunlar da geçen yılki hazırladığım yine yeşil erik konserve diyeyim artık, konservelerim. Gördüğünüz gibi çok uzun süre dayanıyor. Hatta bir dahaki kışa kadar dayanır. Kesinlikle bozulma ihtimali yok. Ben videosunu daha önce paylaşmıştım ama son halini göstermemiştim. İzlemeyenler için yeniden çok az nasıl yapılıyor onu paylaşacağım ve yine son halini sizlere göstereceğim. Bir yıl sonraki hali de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sadece gördüğünüz gibi arasında yeşil renginin ton farkı oluyor. Yani yeşil renginde biraz farklılık oluyor. Daha açık yeşil oluyor. Öbür türlü hiçbir farkı yok. Şimdi sizlere nasıl yaptığımı bir göstereyim. Bunlar can erikleri arkadaşlar. Daha da büyümesi lazım ama burada bu yıl biraz havalar serin gidiyor. O yüzden biraz büyümeleri geç oldu. Daha da büyüyor bunlar. Yani şöyle bu kadar oluyor kızarmış halleri. Şimdi ben bu şekilde kavanozlarıma dolduracağım. Dediğim gibi ben daha yeni topladım. Saplarından ayırdım. Yıkadım. Bir önceki paylaştığım videoda nane de eklemiştim. Bu sefer evde nane olmadığı için eklemeyeceğim. Çok da önemli değil. Sadece tuzunu alması yeterli arkadaşlar. Bu çok güzel bir yöntem. Kış ortasında kütür kütür böyle ekşi tuzlu eriklerimiz oluyor. Özellikle hamilelere çok güzel bir yöntem. Hani kış ortasında konu komşu, yakın akraba, böyle erik aşeren hamile yakınlarınız varsa onlara götürebileceğiniz en güzel hediye diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Bu hali daha lezzetli oluyor çünkü tuzunu çekmiş ve yine ekşi halini tabii ki koruyor. Yine kütür kütür. Sadece dediğim gibi biraz yeşil rengi açılıyor. Öbür türlü hiçbir farkı yok.
Yine bunları da toplamıştım. Bunların da arkadaşlar biraz büyüklerinden seçeyim. Çorbasını yapacağım. Lütfen kanalımı takipte kalın. Yine bunları da topladım. Çorba tarifini vereceğim sizlere. Yine yeşil erikten çorba olur mu diye düşünmeyin. Gayet güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Çorbasını da sizlerle paylaşacağım. Bunu da onun için ayırmıştım. Dediğim gibi lütfen kanalımı takipte kalın. Çok farklı tarifler, yöntemler sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalımda yemek videoları tabii ki paylaşıyorum. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Kışlık konserveler, değişik turşular tarifleri veriyorum. Daha da vereceğim inşallah ilerleyen zamanlarda. Şimdi normalde 1 kiloluk kavanoz olsaydı ben 1 yemek kaşığı koyacaktım. Ama bunlar yarımşar kiloluk olduğu için tuz döküldü, hiç önemli değil. Şimdi böyle yarım yemek kaşığı bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. İnanın çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kütür kütür, ekşi. Şöyle tuzunu almış. Normalde ne yaparız? Şöyle tuza bandırıp yeriz. Ama burada tuza bandırmaya gerek kalmıyor. Zaten o tuzunu içerisine çekmiş oluyor. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. İnanın deneyin, bundan sonra hep yapacaksınız. Hep kış ortasında evinizde yeşil eriğiniz olacak. Böyle ekşi ekşi, kütür kütür. Turşu gibi düşünmeyin. Çünkü içerisine bakın sirke, şeker, sarımsak gibi turşunun içerisine kullandığımız hiçbir malzemeyi kullanmıyoruz. Sadece soğuk su ve kaya tuzu. Kaya tuzu ömrünü uzatıyor. Gördüğünüz gibi bakın daha geçen yıl hazırlamış olduğum kavanozlarım ve istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Suyun içerisinde bozulmuyor arkadaşlar. En az 10 gün 20 gün rahatlıkla dayanıyor. Yani en kötü ihtimal bir hafta 10 gün rahatlıkla dayanıyor. Bakın ben daha yeni Ramazanlık bitti. O yüzden fazla yenilmedi. Oruç olduğumuz için. Ama ona rağmen dayandı. Kesinlikle bozulmuyor. Şimdi size dokusunu da göstereceğim. Paylaşacağım. Bakın. Sadece su ve tuz. Kaya tuzu kullandık. Tuzunu da şöyle yakından göstereyim. Hani turşulara kullandığımız tuz.
Mümkün olduğunca işlenmemiş tuz kullanın ki arkadaşlar bu şekilde turşular, kışlık konserveler vesaire hazırlamış olduğunuz yiyecekler bozulmuyor. Çünkü ömrünü daha da uzatıyor. Mutlaka bu tuzdan kullanın. Olmadı, bulamadığınız böyle yemeklik tuzlar vardır ama böyle billur tuz gibi değildir. Hani böyle ince toz halinde değildir. En kötü ihtimal ondan kullanın ama mümkünse sofralık tuz kullanmayın. Yani şu toz gibi iyice yemeklere kullandığımız tuzdan kullanmayın. Şöyle gördüğünüz gibi su ve kaya tuzu, erik. Temiz bir kapakla ağzını kapatıyorum. İsterseniz suyunu bir tarafta hazırlayıp yine kavanozun üzerine doldurabilirsiniz. Eğer tuzundan emin olmadıysanız tuzu iyice bir eritin. Su biraz tuzlu olması lazım. Hem erikler tuzunu çeksin hem de bozulmasın. Bozulmasını önlesin diye. Burada koruyucu özellik kaya tuzumuz arkadaşlar. Şöyle şunu kenara alalım. Şimdi sizlere geçen yıl yapmış olduğum eriklerimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın, arasındaki tek fark bu daha açık yeşil. Öbür türlü bakın hiçbir fark olmuyor. Sadece birazcık rengi açılıyor. O da gayet normal. Şimdi bunun kütürlüğünü sizlere herhalde bir tek yöntemle gösterebilirim. Şimdi şöyle, kusura bakmayın artık ısıracağım. Böyle kütür kütür. Bakın arasındaki kesinlikle fazla bir yumuşama olmuyor. Kaldı ki bir yıldır suyun içerisinde. Bakın asla bir bozulma yok. Mutlaka deneyebilirsiniz.
Şöyle ısırmış olduklarımı kenara atıyorum. Artık affınıza sığınarak. Çünkü öbür türlü nasıl kütür kütür olduğunu gösterebilirim bilemedim arkadaşlar. Bakın bu kavanozumun da ağzını yeni açıyorum. Kesinlikle sadece renk farkı oluyor. Öbür türlü hiçbir farkı olmuyor. Ve sizlere göstereyim. Bakın nanem de içerisinde. En az bir yıl rahatlıkla dayanıyor. Şöyle bundan da yine affınıza sığınarak ısıracağım. Çok lezzetli, çok güzel. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Bu ekşi oluyor, tuzsuz ama bu ekşi tuzlu hali. Ve kış ortasında, en güzeli kış ortasında böyle kavanoz kavanoz kilerimizde turşularımızın yanında ekşi eriklerimiz olacak. İlla ki bunu ekşi erik niyetine tüketmeyebilirsiniz. Yemeklerinizin yanında da tüketebilirsiniz. Böyle çekirdek falan yerken hani çerez niyetine de tüketebilirsiniz. Yani her türlü yenir arkadaşlar. Kesinlikle İçiniz rahat olsun. Bakın böyle plastik kapaklarla kapatmıştım. İster metal kapak kapatın, ister plastik kapak kapatın. Hiçbir farkı yok. Çünkü vakumlama yapmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle vakumlamıyoruz. Sadece su ve kaya tuzu. Bu kadar. Bakar mısınız ne kadar güzel. Şimdi ben bunları tüketmesem ikinci yıla da çok rahatlıkla kalacaktır eminim. Ama tabii ki artık yeni erik çıktı. Ağaçtan toplayıp toplayıp yine bu şekilde hazırlayacağım. İlk başta biraz taşma oldu. Ne için? O eriğin asitini salgıladığı için, yani erik asitini verdiği için mutlaka hafif bir taşma olacaktır birkaç gün. Sonra o taşma geçiyor. O yüzden ilk birkaç gün hani taşma duruncaya kadar, yani bir hafta falan altına bir tabak koyabilirsiniz. Şöyle bir tabak koyun. Biraz taşması durduktan sonra yine diğer konservelerinizin, turşularınızın yanına koyabilirsiniz. Bir de mutlaka can eriği olması lazım arkadaşlar. Can eriği olmazsa öbür tür erikler fazla dayanmıyor. Hemen bozuluyor. O yüzden mutlaka can eriğiyle yapın. En azından ben can eriğiyle yapıyorum. Dediğim gibi bunlar daha büyümediler. Biraz bu yıl hava serin geçiyor. O yüzden fazla büyümediler. Ama yine ben size Videoyu paylaşmak için biraz açıkçası erken davrandım ama şimdi tam mevsimi sizler için. En azından sizler de görün, faydalanın diye sizlerle paylaştım. Tabii ki bu kadar küçüklükte hani eriklerden de olur. Neden olmasın? Bakın ben daha geçen yılda hemen hemen aynı boy eriklerden yapmışım. Hani sert olsun, sararmadan önce bu haliyle, yani yemyeşil haliyle bu şekilde kışlık eriklerinizi hazırlayın. Dediğim gibi yine bu küçükleri de topladım. O kadar da küçük değil ama bunlardan da çok güzel çorbasını yapacağım arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oluyor. Çok değişik bir çorba. Mutlaka kanalımı takipte kalın. İlerleyen zamanlarda yine bugün zaten çorbasını yapacağım. Yapmışken çekip sizlerle de videosunu paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, tümüne getirmeyi lütfen unutmayın. Bildirim zilini açmanız çok önemli çünkü bizlerin sizlere video ulaştırabilmemiz için paylaşımlarımızdan ilk önce sizin haberdar olmanız için abone olmanız yeterli olmuyor. Bildirim zilini de açmanız gerekiyor. Lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü kanalımda bu tür farklı meyve saklama yöntemleri, daha farklı videolar mutlaka paylaşacağım. Aklımda bir sürü video var. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunlar da gelecek. Kışa tazecik meyveler nasıl saklarız bir sürü tabii ki videolar mutlaka gelecek. O yüzden abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı özellikle unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.